Herkese merhaba arkadaşlar. Süper Hızlı Revit eğitim serimizin 9. videosunda sizlerle beraber bugün Revit'te merdiven ve rampa nasıl yapılır? Yani Revit'te ismi geçen stair ve ramp nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. O yüzden hemen hızlı bir şekilde bir önceki dersten kalan kısmı siliyorum ve başlıyorum. Hemen Architecture sekmesinin altında stair ve ramp'i görüyorum. İsterseniz merdivenlerden başlayalım ve stair'i seçiyorum. <clears throat> Seçtikten sonra bana hemen Modify kısmını açıyor ve benim merdiveni nasıl oluşturacağıma dair bütün seçeneklerim burada. Hemen Run'da ve gördüğünüz üzere burada farklı formlarda, farklı şekillerde merdiven var. Ben hemen buradan hızlı bir şekilde merdivenleri inceleyebilmek için Straight'i seçiyorum ve oluşturuyorum. Gördüğünüz üzere şu an 3 tane farklı merdivenim var. Monolith'ten devam edelim. Hemen bu kısmı öncelikle incelemek istiyorum ve baktığım zaman bana merdivenimin nerede başlayacağını, hangi seviyeden, şu an birinci seviye seçili. Burada bir offset var mı başlangıç noktasında ve bittiği nokta merdivenim nereye kadar çıkacak onu gösteriyor. Benim şu an birinci ve ikinci seviyem var ve onlar seçili ve benim için şu an gayet yeterli. Offset vermeyeceğim. Devam ediyorum. Siz isterseniz verebilirsiniz. Denemek açısından farklı şekilde rakamlar buraya girebilirsiniz. Ben vermiyorum. Devam ediyorum. Burada bir diğer önemli nokta Dimensions kısmı. Burada ben merdivenimin kaç basamaklı olacağını ve basamak genişliğimi belirleyebilirim. Şu an mesela halihazırda 23'e 275 milimetre. Benim birimlerim <clears throat> milimetre. Burada da 275 milimetre yazıyor. Eğer birimlerinizi kontrol etmek isterseniz klavyeden hemen onu da gösterelim. Çarpı dedim. Evet. Klavyeden sırasıyla U ve N tuşlarına basarsanız burada açılır. Buradan da değiştirebilirsiniz. Ben şu an milimetrede bırakıyorum. Devam ediyorum. Stair demiştik. Buradayım. Evet. Monolith'ten devam ediyordum. <clears throat> Desired number of risers. Yani şu an 23. Bunu ben otomatik olarak mesela şu şekilde değiştirirsem benim rıht yüksekliğimi, yani buradaki basamağımın yüksekliğini ayarlıyor. Gördüğünüz üzere mesela şu an 160 yaptı. Şöyle arttıralım. 133'e kadar düştü. Veya bunu biraz daha şöyle gördüğünüz üzere farklı şekiller, farklı sayılar vererek bunu ayarlayabilirsiniz. Burada bir diğer husus da yine tabii ki de burada basamağımın genişliği. Ben şu an 275 ama ben bunu 300 milimetre istiyorum diyebilip çizebilirsiniz. Şu an isterseniz gelin şunu da şöyle arttıralım. Şu şekilde bırakalım. Benim birinci seviyem ve ikinci seviyemin arasındaki mesafeye göre ve yapmak istediğim basamak sayısına göre hesapladı.
Bir de çizime başlamadan önce isterseniz hemen şurada açılan burada bir şerit bar var. Onu inceleyelim. Burada location line run center demiş. Yani ben merdivenimi çizmeye başlarken dokunduğum ve çizmeye başladığım nokta merdivenin merkezinden, yani merdivenin merkezinden mi çizeyim? İşte sol tarafından mı, sağ tarafından mı, destek elemanından, işte destek elemanının sol tarafından mı, sağ tarafından mı gibi seçenekler var. Burada center'dan devam edebiliriz. Şu an çok önemli değil ama bilelim burayı da. Bir offset var mı? Yani dokunduğum yerden ne kadar bir mesafede <clears throat> olsun ve actual run width demiş. Yani merdivenimizin genişliği 1000 milimetre olarak vermiş. Yani 1 metre. Bunu da değiştirebilirsiniz. Otomatik landing demiş, kalabilir. Bunu kalmasını tavsiye ediyorum şu an. Çünkü göstereceğim şimdi. Çok daha hızlı bir şekilde, basit bir şekilde merdiven çizimi gerçekleştiriyoruz. Run'dayım. Straight'i seçtim. Tıkladım. Bakın şu an merdivenimin, fark ettiyseniz şöyle yaklaşayım. Burada run center demişti. Merkezinden oluşturmaya başladım. İşte basamak sayısını 27 girmiştim. Ve gördüğünüz üzere onu da hemen şurada altında hesaplıyor. 4 tanesi şu an mesela oldu. Oluşturuldu. 23 tane kaldı. Ben her bir basamak eklediğimde alt tarafındaki yazı hemen merdiven çizimi yaptığımız yer hemen altında gözüken o silik yazıda görebiliyoruz. Yani her basamak eklediğimde Revit onu evet şu kadar yaptın, şu kadar kaldı diye güncelliyor. Mesela buraya kadar 12 yaptım. Şurada bir sahanlığımın olmasını istiyorum. Bunun için mesela farklı bir örnek olsun. Şöyle right deyip mesela şu an bastığım yer benim merdivenimin sağ tarafı olacak. Niye bunu seçtim? Çünkü ben burada bir sahanlık olmasını istiyorum. Buraya tıklarsam gördüğünüz üzere şu an merdivenin sağ tarafındayım ve burada bir sahanlık otomatikmen oluştu. Bunu bu yüzden açık bırakmıştık ve güzel bir şekilde devam ediyorum. Hala merdivenim bitmedi. Devam ediyorum. Hala 4 tane kaldığını söylüyor. Buraya tıkladım. Daha 4 basamak daha oluşturacağım. Bu sefer de gelin left'i seçelim isterseniz. Şuradan tıklarsam da gördüğünüz sefer hızlı bir şekilde oluşturmuş oldum. Gayet hızlı, gayet basit bir şekilde merdivenimizi oluşturmuş olduk. Onayımı bekliyor. Onaylarsam merdivenim hazır olmuş olacak. Gelin onaylayalım isterseniz ve 3 boyutlu hemen şurada küçük ev ikonuna tıklayarak 3 boyutlu görünümümüzü oluşturalım ama burada bir önceki dersteki çatılarımız var. Hemen silelim bunları da. Yaklaşıyorum. Shift tuşuna basılı tutarak döndürüyorum şu şekilde. Gördüğünüz üzere oluşmuş oldu. Buradaki korkuluklar var. Onlar da otomatik olarak geliyor. Siz isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela bu şekilde farklı farklı veya kendimiz de tasarlayabiliriz tabii ki de korkuluğu. Bir sonraki derslerde sadece korkuluğu yani railing'i ayrı bir ders olarak inceleyeceğim. Ama şimdilik bilmemiz gereken merdivenler konusunda bunları değiştirebiliriz veya tıklayıp klavyeden delete tuşuna basarak da silebiliriz. Nasıl arzu ediyorsak.
Devam ediyorum. Gördüğünüz üzere merdivenim oluştu. Ben ama bunu Ctrl Z yapıp bırakayım. Bu şekilde kalsın şimdilik. Daha hoş geldi gözüme. Plan görünümüne geçiyorum. Bakalım bilmemiz gereken başka neler var. Tıkladım. Merdivenimi seçtim. İsterseniz Edit Type kısmını, hatta şöyle 3 boyutta daha iyi görürüz diye düşünüyorum. Şöyle bir görünüm alayım şu şekilde. Merdivenimi seçtim. Merdiveni seçtikten sonra Edit Type diyerek daha bir detayına gireceğim. Şimdi fark ettiyseniz burada ilk seçeneğim Calculation Rules var. Bu ne demek? Bu merdivenim hesaplanırken, yapılırken belli bazı kurallarım var. Bu kurallara göre oluşturuluyor. Bunlar mesela örnek olarak bu merdiven tipim için maksimum riser height, yani benim maksimum rıht yüksekliğim. Minimum tread depth demiş. Burada da minimum basamak genişliği. Yani basamağımızın buradaki derinliğinden bahsediyor. Bunları aklımızda tutalım. Hemen bakacağız. Ve minimum run width, yani bu merdivenimin genişliğinden bahsediyor. Şimdi bu üç rakamı aklımızda tutalım. 180, 275 ve 1000 milimetre. Okey dedim. Neden bunları aklımızda tutuyoruz? Fark ettiyseniz burada bizim kendimizin belirlediği bazı rakamlar var. Bu rakamlar aslında Revit kontrol ediyor. Yani bu merdivenin bir kuralı var. Sen eğer ki bu kurala karşı gelecek bir şey yaparsan Revit seni uyarır. Bizim maksimum rıht yüksekliğimiz kaçtı? 180'di. Burada yani şu an gerçekteki, yani şu an oluşturduğum merdiveni söylüyor. Eğer ki ben onu maksimum 180'den fazla yaparsam Revit hata veriyor. Veya ben 275'ten düşük bir genişliğe sahip, bir derinliğe sahip basamak yaparsam, yani 275 değil de 250 yaparsam bu sefer de bunun hatasını veriyor. Pardon, hata değil, uyarısını veriyor. Yani bu engel değil, bunu yapabilirsin ama seni uyarıyorum. Buradaki kurala karşı geldin gibi uyarı fark edirsiniz. Yaptı ama uyarısını da verdi. Tekrar eski haline döndürdüm. Okey dedim. Eski haline bıraktım. Bir de neyi söylemiştik? Merdivenimizin genişliği. Şöyle iki kere tıklayıp şöyle ya da şöyle göstereyim size tekrardan. Merdiveni seçtim. Edit Stairs diyerek girebilirim. Veya çift tıklayarak merdivenin tekrar tasarım kısmına girebilirim. Girdikten sonra şu kısma tıklıyorum. Yani burada Run diye adlandırdı şu kısım.
Seçtim. Seçtikten sonra fark ettiyseniz otomatik olarak kendisi 1000 olarak ayarladı bunu. Aynı zamanda merdivenimi oluştururken şurada açılan pencerede, yani şöyle göstereyim isterseniz bir de. Hemen mesela biz ne yapmıştık? Stair demiştik. Oluştururken bana burada hemen bir açılan bu pencerede bana merdivenimin genişliğini hemen 1000 olarak vermişti. Niye? Çünkü kural da bu şekildeydi ve bana bunu verdi. Eğer ki ben bunu şöyle çift tıkladım, seçtim. 1000 değil de daha kısa şöyle yaparsam gördüğünüz üzere yine bana uyarı veriyor. Bu da bunu sağlıyor. Uyarı vermesini sağlıyor. Çıktım. Kaydetmiyorum yaptığım değişikliği. Devam ediyorum. 3 boyuta geçip devam ediyorum. Merdivenimi seçtim. Seçemedim. Seçtim. Edit type dedim. Bu kısım bu şekilde. Burada da o kurallar var. Bunu geçiyorum. Çok önemli değil şu an bizim için. Bizim için şu an önemli olan bir diğer husus construction kısmı. <clears throat> Run type demiş. Yani şu an benim şöyle göstereyim size, şöyle yaklaşayım. Run type'ım var. Yani şuradaki kalınlığım. Buradaki kalınlığı söylüyor. Mesela şurası 150 milimetreymiş şu an. 15 santimlikmiş. Mesela ben bunu Revit'in içinde şu an 190'lık da var. OK deyip apply dersem gördüğünüz üzere 190 yapıyor. Ben bunu 300 mü yapmak istiyorum? Ne yapacağım? Şu özellikleri kopyalayarak, yani duplicate yaparak yeni bir type üreteceğim. Mesela ben 300'lük yapmak istiyorum. Peki 300'lük yaptım. Buraya ne yapacağım? Yine çünkü şu an sadece ismini girdim. Bir özellik olarak değiştirmedim. Bunu da değiştirmem gerekiyor. 300 yazıyorum. OK dedim. Apply dedim. Gördüğünüz üzere bu sefer 300 yaptı. Gelin biz bunu yine eski haline geri bırakalım. Şimdi de landing type. Buna gelelim. Landing type benim buradaki sahanlığımı kastediyor. 300 milimetreymiş sahanlığım. Peki ben bunu farklı bir şekilde yapamaz mıyım? Yaparım. 220 yaptım. Gördüğünüz üzere değişmiş oldu bu da. Bunu da istiyorsanız yine tekrardan eski haline bırakın. Yine dediğim gibi farklı şekillerde de, yani farklı kalınlıklarda da <clears throat> sahanlarınızı kendiniz de oluşturabilirsiniz. Buraya bağımlı değilsiniz tabii ki de. Devam ediyorum. Burada supportlar var. Supportlar nedir? Hemen bu merdiveninizin yanındaki o destekler. Mesela ben bunu şu şekilde yapıp OK dersem gördüğünüz üzere hemen burada bana bu destek elemanlarını oluşturuyor. İşte sol tarafa da oluşturabilirsiniz. İşte sağ tarafa evet oluşturdum ama işte type'ı ne olsun, işte 50 milimetrelik mi olsun, işte materyali ne olsun. Farklı şu an tek bir seçeneğim var. Ama ben bunu duplicate yaparak ya da kendim bir family üreterek de değiştirebilirim.
Burası da bu şekildeydi. Ben şimdi yine bunu olduğu gibi eski haline bırakıyorum. Devam ediyorum. Başka bilmemiz gereken çok da önemli bir şey yok geri kalan kısımda. İşte burada bilgiler kısmı var. Grafik kısmı var. Geçiyorum bunları. Okey dedim. <clears throat> Devam edelim isterseniz. Merdiven kısmına. Bir de şunu söylemek istiyorum. Architecture'da stair seçerek biraz önce söylediğim gibi şu Create Sketch, yani çizerek kendimiz oluşturacağız. Bu bizim run deyip hemen burada hızlı bir şekilde tak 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 oluşturduğumuz bir merdivendi. Burada da kendim farklı formlarda merdiven çizebilirim. Mesela şu an tekrar göstereyim. Sketch dedim. Gördüğünüz üzere bu sefer biraz daha farklılaştı buradaki modify. Bu sefer bana burada 3 tane seçenek soruyor. Boundary, Riser ve Stair. Yani önce merdivenimin sınırlarını belirle, basamaklarını belirle ve yönünü belirle. Peki ben mesela böyle düz değil de farklı şöyle şu şekilde bir merdiven yapalım. Değişik olsun. Şöyle olsun. Peki. Riser dedim. Riser'ları çiziyorum. Şöyle 23 tane çizmem gerekiyormuş. Şöyle hızlı bir şekilde oluşturabilirsem. Peki. Şöyle bıraksam bakalım kabul edecek mi? Sonuna kadar gitmeyeceğim. Şöyle bakalım. Okey dedim. Gördüğünüz üzere oluşturdu. İstediğim seviyeye kadar çıkartmadı ama böyle değişik formda gördüğünüz gibi bana hata veriyor. Şu anda evet, şu an söylediğin yere ulaşamadık. Yani ikinci seviyeye gelemedik. Sen burada bizi bıraktın dedi. Uyarı verdi ama o yine de oluşturmuş oldu. Gördüğünüz üzere böyle değişik formlarda merdivenlerde oluşturabilirsiniz. Bu da önemliydi. Merdivenler hakkında şimdilik bilmemiz gerekenler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.